Strateji ile Yaşıyorum kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden Horde serimize, Manchu serimize devam ediyoruz. Ama onun öncesinde şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi ben her gün düzenli olarak video atmaya çalışıyorum. Bunu E U dört komünitesini bir araya toplayabilmek için yapıyorum. Yani sizden isteğim abone olmanız ve beğenmeniz, bir de yapabiliyorsanız yorum atmanız. Hani keşfette e, keşfedilebilelim. A-, YouTube zaten e, yeni kanallara pek destek çıkmıyor. Bari siz desteğinizi gösterin. Biz, ben de e, yani E U dört komünitesini e, bir arada tutmaya çalışayım. Yani E U dört komünitesini bir araya getirmeye çalışıyorum ben. Açıkçası amacım bu. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. En son Ming'i bambamlamışız. Şimdi şunu şuraya getiriyorum. Şimdi Ming'le hemen White Peace atacağım. Nasıl olacak o iş? Buna şey yapacağım, saldıracağım. Ming'le de hemen White Peacing yapacağım. Hemen cicik. Hemen cicik. Aa, yapmıyor musun? Okey. O zaman bir tane wipe yiyeceksin. Ondan sonra kendine geleceksin bro. Nereye gidiyorsun? Jinan. Şöyle yapalım. Hemen hemen wipe bir, bir tane bir wipe atayım. Şimdi white peace atıyor musun? Atmıyor musun? Atma kardeşim. Sen öl o zaman. Ha, atıyor musun şu an white peace? Atmıyorsun. Çünkü niye atasın yani? Kore, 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 Kore. Normalde biraz daha hani ilk bölümde wipe'lar çok fazla atabilseydim bu bölümde eee, direkt white peace atıp devam edebilecektim yoluma. Ama öyle istemiyorsun. O zaman ben senin başkentini bir eline vereyim tekrardan. Baylar. Hı hı. Şöyle yapalım. Evet, böyle yapıyorum. Aa, senden alabildiğimi tekrardan şöyle para olarak alacağım. Başkentin bir düşsün. Başkentin bir düşsün de ben sana bir düşüreyim. Oh. Ming'den var ya son ikidir beş K beş K para alıyorum. Çok iyi. Selamünaleyküm. Ama bizim tabi yerler maşallah anasını satayım. Yuangzhou düştü. Bana para ver şimdi. Şimdi bana para ver.
Tamam, hadi White Peace atalım o zaman. Para vermedi. Biz de White Peace atalım. Ne yapalım? White Peace atalım yani. Ne bu? Han cheng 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 cheng. Ay ay oy oy. Benim şimdi hemen bir fleet kurmam lazım. Şöyle kırk bir fleetimizi kuralım şöyle. Bunu niye yapıyorum? Ashikaga bana bir daha şey yaparsa, ee, ne derler ona? Bir daha savaş açarsa durdurabileyim. O yüzden yapıyorum tamamen. Evet. on beş K orduya gidiyor. Niye? Bu ordu toplanıyor. Kendine geliyor çünkü. on beş duka pardon. Evet. Kore'yi aldıktan sonra hedefimiz, evet, şunu hemen bir seçelim. Neymiş bu? Stability Code Core Creation. Maksimum, aa, bunu alırım bak işte, çok güzel bu. Onu ben aldım. Tamam mı? Liaoning. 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 Nasıl yazılıyor ya bu? Liaoning. Evet, burayı hemen şöyle yapalım. Core haline geliştirelim. Getirelim. Gobi. Gobi yapmaya gerek yok. Kore, Kore. Şimdi bana ne diyor? Ha, burayı da al diyor benden. Tamam, bir sonraki savaşta alırız ya. Kardeş, sıkıntı yok. Şimdi Possible Manchu Banner'ı şey yapmak için el, şu an elimden geldiğince şey yapmaya çalışıyorum. Ee, şu kardeşimiz de gitsin. Bok, e, affedersiniz, shit yani. Bayağı bir shit. Burada trade adamım olmadığı için yerli prestiji alıyorum. Prestij bayağı önemli baylar. Hı hı. Bu üç level mi bu fort? Lan ben de diyorum niye ilerlemiyor bu? Hadi ilerle. Ben seni şöyle bir full annex yapacağım. <clears throat> Evet, hangi I D'm? Evet, Humanist I D'mi bitirmiş bulunmaktayım. Idea cost'umu da azalttım. Çok iyi. Humanist idea. Bitti bros. Şöyle ver bakalım. Hemen seni böyle bir şöyle. Oo, bak buradan iyi geldi ha. Abo. Hemen şurayı da yapalım. yüz yirmi yedi istiyor. Tabii niye istemiyorsun ki, anasını sattırdım. Satayım.
Evet. Ee, sen you can go. Sen de gidebilirsin. Şuradaki ne gerek yok. Evet. Sen şuraya git. Şimdi ben ne, ma, banner ne kadar? Bir banner daha çıkarabiliyorum. Çıkaralım. Atlı bannerlarımız çok olsun. At, çünkü ben atlı kullanıyorum ya. Sürekli. Evet arkadaşlar. Selamun aleyküm. Şimdi Land Maintenance'ı da alırım. Land Maintenance'ı alırım. Şimdi bizim e, Oyrat'la bir şeyimiz olacak. Oyrat'la Oyrat'a bir oyratlayacağız. <laughs> Ne kadar komiyim ya. Neyse. seksen bu neymiş? eight banner. Ne diyor? Diplomatic Reputation diyor. Kore'yi fethedince böyle oluyor. Okey, olsun bakalım. Şuradan bir görev alalım. Ne diyor? Oyrat Manchu. Ah ama ben seninle tamam hadi aramı seninle iyileştireyim Oyratçığım. Oyratçığım aramı seninle iyileştireyim kardeşim. Burası kalsın Pekin'deki. Şimdi ne diyor? Has owner religion. Burayı değiştirmem lazım. Çünkü neden olmasın yani. Bro. You know what I mean? Şuraya enforce religion yapalım. Pekin'e değiş dönüştürmem lazım. Ben burayı ne zamana dönüştürürüm? Burada şey var mı? Aa, yok. Güzel. Çok iyi. Ben buraya hemen şey yaparım. Ne derler ona? Bunu da şöyle yapayım. Hemen ben burayı dinini değiştiririm. <clears throat> Ben buradan bir tane daha Great Project almış olmam lazım. Almamışım. Tamam, bir sonrakine de onu alırız yani. Bu çok iyi ya. Bu var ya. Aa ama buranın religion'ı şey olmalıymış. Confucius olmalıymış. Siege ability. yetmiş dört K veririz. yetmiş dört K nedir ya? Bizde iki K para var yani. Ya şimdi ben yatırım yapsam hiçbir işe yaramıyor yatırımlarım ya. Ama şunlar var ya. Üf, bana bir manpower getirecek. Abo. Şimdi kardeş. Kardeş. Ben buradan ne alabilirim? General Cost. National Manpower. Çok iyi şeyler var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi şeyler var. Manpower'ı alırım. Aldım kardeş.
Aldım kardeş. Pekin. Ne kaç günde diyorsun? yüz on bir ay. Ananın gözü. Böyle bir şeyini de at. yüz bir mant. yüz bir ise yüz bir ya. Yap burayı yap. Bundan avantajlanalım. Evet. Şimdi benim ticaretimi buraya iş yapmam lazım. Ama Qing kurmak için ne yapıyor? Ne istiyor? Emperor of China diyor. Tamam, sıkıntı yok. Ben Emperor olmayacağım. Neden olmayacağım? Ee, Emperor olunca horde'luğunuz gidiyor arkadaşlar. Horde'luğunuzun gitmesini istemiyorsanız İmparatoring olmayacaksınız. Burada hemen şey yapalım. Admin Focus'ta kalsın. Sıkıntı değil. Admin Focus'ta kalsın. Bana abi banner daha gelmiş. Çok güzel. Kaç tane oldu? yirmi beş, yirmi altı tane var. Benim yirmisi banner var. Bunlar bak, özelliğine bakalım hemen. Ee, dur. Nereden? Şuradan bakıyoruz tabii ki. Disiplini var. Maintenance ya, bakım maliyeti az. Ama reinforce'u. Reinforce'u yavaş oluyor. Ama disiplini var. yüzde beş disiplini var. Ben yani bunlarla saldırınca yüzde yüz dokuz gibi saldırıyorum. You know what I mean? Böyle sell the titles yapmayacağım. Baba. She separatist. Sen mi gel bakayım? She separatist. She separatist. Vur oğlum. Şimdi şeye gidiyorum ya. Başka Manchurian Tribe. Çık oğlum. Neredesin? Vur oğlum. Büyük ihtimal yenileceğiz ama Horde Unit'im alayım kardeşim. Teşekkürler. Manchurian Tribe'ları da kestik. Yan Separatist. Yukarıda olması lazım. Çok güzel. Peki. Evet. Şimdi Oirat'a bir kafa atacağım. Ama Oirat'ın tribe'ı bu adam. Ming. Gelecek yani. Kardeşim. Threaten War diyelim. Olmadı mı? Fabricate Claim. Aa bir dakika, ben bunu ally olsaydım keşke. Keşke bununla ally olsaydım. Ming'e ya şimdi Ming'e saldıramayacağım. Ming'in White ne gerçi ben buna White Peace attım. bin beş yüz yedi dört sene sonra giriyorum. Tamam, Ming'e giriyoruz, Ming'e. Ming'e Ming'e şişeler. Bu ne? Courthouse ve Governing Capacity. No problem. No problem bro. Bunların hepsini bir Age of Discovery geçiyor.
Şöyle bir otonomileri azaltalım da. Yani otonomi bro. Otonomi. Otonomi azaltmak önemli. National Horde Unity versin. Aylık bir. üç yirmi beş. Ananın nikahı be. üç yirmi beş azalıyor yıllık. Bak Horde Unity de disiplin veriyor. National Alliance veriyor. Yani disiplin yüz olunca yüzde beş disiplin alıyorsun. Direkt yüzde yüz beş oluyor. Bir quality çıkıyor. Bir quantity çıkıyor. Bir ekonomik çıkıyor. Anasını belliyorsun ortalığı. Yani bak şimdi yani nasıl belirlenecek göreceksiniz onu arkadaşlar. Sakin olun. Hepinize göstereceğim. Şunları al bakayım adamım. Evet. Oh. Şimdi tam artıyor. Artsın artabildiği yere kadar. Azaldığı zaman şey yapalım. Evet. Baylar. Baylar. Ver bakalım. Benim şeyimi hmm, ne derler? Ticaret merkezimi buraya almam lazım. Ticaret merkezini buraya kesinlikle almam lazım baylar. Money önemli değil. Production efficiency alırım. üç level. Ver lan. Ne olacak kardeşim? Production efficiency yani. Ülke kendi kendine etmeye başlayacak kardeş. Yakındır. Ben senden ne kazanıyorum buradan? bir yirmi dört. Marketplace, Temple, Barak, Marak, Dalak. Ama olmadı bak şimdi bu olmadı. Army Tradition ver ya bana. Army Tradition önemli bro. altmış beş. Bana güzel generaller vermesi için bu lazım. dört otuz üç benim moralim var. Burada bilen maintenance modifier olmadı. Okey tamam olmadı. Banner bir de aha Ming'le bitti. Gel oğlum. Geliyorum oğlum. Geldim oğlum. Ay geçsin. Take Mandate of Heaven'ı alacağım tekrardan. Take Mandate of Heaven. Zınk dedik. Tam buraya dedik. Hunt Enemy Fleet diyelim. Şurada diyelim avlasın kardeşimiz.
<clears throat> Oh. Kestik vallahi. İyi kestik ha. Oh, ringa ringa şişeler alnını deldim oradan. Na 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 na. Ming. Tutuşunca ele ele. Buna ben bir iki üç tane şey vereyim ya. Kardeşim sen al şunları da. Cebine bir açlık yaparsın. Pekin, aa, Pekin döndü. Pekin döndü abi. Pekin artık Tank Raider. Baylar. Hayır'a bak anın. Bu şeyden sonra ben onu bir keseyim ya. Ben onu bir keseyim. Şu olaydan sonra. Buna vurayım. Ondan sonra gel seninle bir şeyler yapalım. Yapma, dokunma, gitti güzelim. Ama tamam, bu da iyidir. Bu da iyidir. Vallahi gitti ya. Ha, vallahi ağlayacağım. Gitti benim kardeşim. Kolonyalizm çıktı. Kolonyalizm. Ming ile ikinci savaş. Ya bir ilk savaşı atlatınca Ming'in eski gücü kalmıyor. yirmi sekiz K şey var. Şurada gideyim iki tane vurayım ölsün anasını satayım. Bunu da aldım. Böyle alalım. Vuralım aga. Vur lan vur. Vur. Kitapsıza vurur gibi vur anasını satayım. Vur. beş K'da oradan wipe. Yangzhou düştü. bir K'da öyle wipe. Bunu alalım. Vuruyorum. Vuruyor musun? Ya nerede? Ya Kore separatist nedir ya? Kore'nin separatist nedir ya? Ne yapalım? Böyle yapalım. Bunu kardeşim Korean separatistleri harcayalım. Tamam mı? Ama böyle zenginiz ya. Zenginlik böyle bir şey. Senden bir kardeşim böyle bir paranı ver. Tamam. Buna Pekin ticaretinden şuraları alayım. Pekin ticareti tamam. Şimdi geldik İnce'nin vızırırırırırırınk dediği yere. Şuraya şurayı da alayım. Tamam. Böyle işte. Böyle alacağız.
Böyle alacağız. Ya istediği kadar azalsın. Yani çok fazla azalıyor ama şunun için bekletiyorduk yani. Manchurian Tribe. Sen niye isyan ediyorsun ki kardeşim? Harder Discipline anasını satayım. Yürü. Manchurian Tribe'lar çıkacak. Kardeşim git. Kardeşim git. Git hadi git. Savaşım bitsin. Bu bölümü de bitiriyorum arkadaşlar. Demeye kalmadan bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.